Merhaba oyun sever arkadaşlar. Hepimiz tarihten esinlenen oyunları oynarken o dönemin havasına kendimizi kaptırmışızdır. Ancak bazen hikayelerde ve karakterlerde ya da ortam detaylarında bir şeylerin eksik veya yanlış olduğunu fark ederiz. Bugün sizlerle birlikte tarih temalı oyunların bu yönünü masaya yatıracağız ve gerçekten olduğu gibi mi sorusunu soracağız. Assassin's Creed serisinden Battlefield'a, Total War'dan Call of Duty'ye kadar bütün örnekler üzerinden ilerleyeceğiz. Haydi başlayalım. İlk olarak tarih temalı oyunlar neden tarihsel doğruluğu tamamen yansıtamıyor sorusuna yanıt arayalım. Bir oyunun eğlenceli hem de tarihsel olarak doğru olması zor bir dengedir. Geliştiriciler genellikle tarihsel olayları dramatize ederek oyuncuların ilgisini çekmeyi hedefler. Yani olduğu gibi yansıtılırsa konular sıkıcı gelebildiğinden her zaman şişirilir, abartılır. Bunu anlayabiliyoruz. Örneğin Assassin's Creed serisinde tarihten birçok gerçek olay ve kişilik bulunur ancak hikayeyi eğlenceli kılmak için büyük özgürlükler kullanılmıştır. Bazı oyunlar ise tamamen fark edilebilir hatalarıyla öne çıkıyor. Mesela Assassin's Creed Unity'de Fransa Devrimi dönemini anlatan bu oyunda devrimin önemli karakterlerinden Robespierre gibi figürler yer alıyor. Ancak halkın sosyal yaşamı ya da detaylar konusundaki oyun epey yüzeysel kalıyor. Üstelik o dönemin Paris'ini inşa ederken bazı mimari hatalar da yapılmış. Gel gelelim balkonlara bayrakları astıran Assassin's Creed yapımı olan Revelations'a. Ezio arkadaşımız biliyorsunuz İstanbul sokaklarında ve damlarında atlıyor, zıplıyor, oynuyor, eğleniyor, şakalaşıyor. Bunu biliyoruz. Sonra oyunun bir bölümünde Kapadokya'ya gidiyor gemiyle. Evet, yanlış duymadınız, gemiyle gidiyor. Bulunduğu bilindiği üzere Kapadokya bildiğiniz üzere İç Anadolu bölgesinde denize kıyısı olmayan tarihi bir yerdir. Turistik bölgelerimizden biridir. Buraya gemiyle gitmesi gayet komik gerçekten. Hangi akla ziyan yapılmış onu bilmiyorum. Total War serisinde bu strateji oyununda tarihin çeşitli dönemlerini yaşatmayı hedefliyor. Ancak askeri birimlerin, donanımların ve stratejileri bazen oldukça anakronik bir şekilde sunuluyor. Örneğin Roma lejyonerlerinin savaş taktikleri ya da Orta Çağ kale kuşatmaları genellikle gerçekten farklı bir şekilde betimleniyor. Battlefield 1'e gelelim. Bu da tabii ki bayrakları balkona astıran bir oyun. Tabii ki ülkemizde 1. Dünya Savaşı'nda Osmanlı askerlerini oynuyoruz. Tabii bu savaşı ele alıyor fakat atmosfer ve dönem silahları etkileyici. Evet, savaş çok uluslu bir doğa veya siper savaşı gerçekçiliği gibi detayları atlayabiliyor.
Call of Duty World War 2'de ise 2. Dünya Savaşı atmosferi başarılı bir şekilde yaratılmış olsa da savaşın gerçekçi vahşeti çoğu kez bir aksiyon filmi havasıyla sunuluyor. Mesela 2. Dünya Savaşı demek 80 milyon sivilin ölmesi demektir. Burada bir hikaye göremiyorum, bir trajedi görüyorum. Ve bu trajedi sadece bir aksiyon filmi havasında sunuluyor. Oyuncu oynasın, gaza gelsin. Bir yandan da tarihi bir mesaj vermeden yapamaz mıydım bu oyunu be? Heh, değil mi? Gerçek siper savaşlarının acımasızlığı yerine kahramanlık hikayelerine odaklanılmış bir oyun Call of Duty World War 2. Şimdi gelelim Age of Empires serisine. Bu efsanevi strateji serisi dönemin teknolojik ve kültürel farklılıklarını detaylı bir şekilde sunmaya çalışıyor. Evet, medeniyetler güzel yansıtılmış fakat ancak bazı medeniyetler gerçekten tarihten uzak. Özellikle askeri bilimleri ya da bina tasarımları tarihsel gerçeklere uymuyor. Özellikle bir Türk oyuncusuysanız ve Osmanlı yani Türk İmparatorluğu'nu seçtiyseniz bunun farkına varacaksınız. Bir başka örnek verecek olursak da İngiliz uzun yaycıları bazen oldukça abartılı güçlerle sunuluyor. Yani sen tut Yeniçeri'yi aşağı kıl, aşağı al. Elin İngiliz'in okçusunu yıkıcı bir güç yap. Hadi oradan. Yani buna ben taraflı oyunculuk derim ve tarihin çarpıtılması derim. Gelelim Red Dead Redemption 2'ye. Bu oyun vahşi batı atmosferini harika bir şekilde yansıtsa da bazı karakterlerin motivasyonlarını ve olaylarını tarihsel gerçeklerle çelişebiliyor. Ya örneğin abi siyahi bir karakterin yani zenci bir karakterin toplumsal kabullenişi o dönemin gerçekleriyle tam olarak uyumlu değil arkadaşlar. Oyunun oynandığı bu dönemde kimse bir zenciyi yani kimse bir siyahi, Allah bunları yapanları affetmesin öyle diyeyim yani. Bu kadar topluma kucaklayıcı şekilde davranmasının imkanı yok. O dönemde siyahi kardeşlerimiz köleydiler ve it gibi davranılıyordu kendilerine. Burada gayet oyunda her şey güllük gülistanlık, köle yok. Anca işçi sınıfı olarak dahil edilmişler. Şahsen tarihi bir gerçeğin gene bir çarpıtılması diyebilirim. Şimdi bir oyunun doğru tarihi anlatması mı daha iyi, yoksa iyi bir kullanıcı oyun deneyimi sunması mı daha önemlidir? İşte bu noktada oyuncu topluluğu gerçekten ikiye ayrılıyor. Bazıları özellikle tarih severler tarihsel yanlışlıkları affetmezken diğerleri eğlence faktörünün daha önemli olduğunu savunuyor. Örneğin Battlefield 1'deki siper savaşlarının gerçek atmosferini bekleyen oyuncular dinamik aksiyon sahneleriyle karşılaşıyor ve bu bazıları için tatmin edici olmayabiliyor. Veya ben yukarıda işte Red Dead Redemption 2 örneğini vermiştim. Aynı şekilde benim hoşuma gitmiyor. Ha, oyun ama güzel oyun bu arada. Sakın yanlış anlamayın ve linç etmeyin beni. Şimdi çoğu oyunda tarihsel doğruluk ile dramatizasyon arasında bir denge kurmaya çalışıyor.
Örneğin Kingdom Come Deliverance abi çok başarılı tarihi yansıtmada. Detaylara verilen önemli öne çıkıyor. Zaten ikinci gelecek olan oyununda yapımcısı diyor ki detay detay detay. Bu oyun 15. yüzyıl Bohemya'sını son derece gerçekçi bir şekilde tasvir ediyor. İkinci oyunda da böyle olacağından hiç mi hiç şüphem yok. Ancak bu kadar gerçekçilikte bazen oyunun temposunu yavaşlatabilir ve bu durum herkese hitap etmeyebilir. Şimdi birkaç tane daha fazla örnek verelim. <clears throat> Mesela Civilization serisinden gelelim. Tarihsel olarak nasıl mantık hataları var? Bu strateji oyunu biliyorsunuz sarıyor. Evet, medeniyetlerin gelişimi süreçleri fena değil ama oldukça çarpıtılmıştır yani. Örneğin Antik Roma medeniyeti nasıl abi 1900 1700 yıllara kadar gelebilir? İlerleyebilir. İlerleyemez abi. Tarihsel gerçeklikte tut, bir ütopya yaratma. Bu eğlence odaklı bir tasarım karşısında tarihsel tutarlılığın feda edilmesinin örneklerinden bir tanesi mesela. Yani eğer tarih konusunda hassassanız sizin için daha doğru bir şekilde tasarlanmış oyunları önerebiliriz. Europa Universalis 4, Crusader Kings 3 gibi oyunlar detaylı tarihsel bilgilerle donatıldı abi ve strateji severlere hitap eder. Kingdom Come Deliverance'da keza öyle 1 ve 2'yi önerebilirim. Bu oyunları oynarken adeta tarihin bir parçası gibi hissedebilirsiniz. Tarih temalı oyunları geliştirirken de geliştiricilerin karşılaştığı temel sorunlardan biri de gerçeklik ile eğlencenin dengesini kurmaktır. Oyuncuları tarihe sadık kalıp eğlenceden mahrum bırakmamak için geliştiricileri de anlayabiliyorum. Tabii ki ama Kapadokya'ya gemiyle gitmek eğlencenin bir parçası değil. Buradan Ubisoft'a da güzel bir laf koyayım. Geliştiricilerin oyuncu geri bildirimlerine daha fazla odaklanması gerektiğini düşünüyorum. Tarih oyunlarının her zaman birebir gerçekliği yansıtmasını tabii ki beklemeyiz. Ancak bu onlardan keyif alamayacağımız anlamına gelmez. Ve videomuzun burada bir sonuna gelmiş bulunalım. Sizin bu konu hakkında fikriniz ne? Varsa oyunlardaki tarihi olayları da yanlış gördüğünüz bir şey altta yorumlarda yazabilirsiniz. Beraber tartışabiliriz. Hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.